Aşkım nasıl ama sana harika bir sofra hazırladım. Burada seninle bir güzel piknik yapacağız. Hem de tatil yaparız.
Ay aşkım teşekkür ederim ya. Keşke söyleseydin. Sahil kenarında olduğunu bilseydim bikinimi giyerdim. Mis gibi yüzerdik.
Ay evet ya, merak etme aşkım, onu da yaparız. Ben seninle bol bol tatile gelirim. Seni çok seviyorum.
Canım aşkım benim ya. Benim için sürpriz yapmış. Ben de seni çok seviyorum aşkım.
İşte Kerem komiser ve Aslı polis orada. Gidip onlara dersini bildirelim.
Evet artık Kerem komiser bizi durduramasın.
He, ne oluyor öyle ya? Onlar da kim? Allah Allah, sahile arabayla girmişler. Ne yapıyor bu manyaklar? He, ceza yazacağım onlara.
Vay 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 Kerem komiser. Demek buradasın. Görüşeceğiz şimdi senle.
Hadi kardeşim şuna haddini bildirip gel.
Merak etme, ona haddini bildireceğim abi. Kerem komiser, ne işin var bakayım senin burada? He?
Ne işiniz var oğlum sizin burada? Sizin bu yaptığınız adamlığa sığmaz. Yanımda sevgilim varken gelip adam sıkıştırmak adamlık mı lan? He?
Kapa çeneni. Senden mi öğreneceğiz lan adamlığı? Efekan bitir şunun işini.
Ay ne oluyor böyle ya Kerem? Aşkım ne oluyor? Ay imdat! Bu ne böyle?
Sıkıntı yok Aslı'cım, senin korkmana gerek yok. Biz şu senin ezik sevgilini dövüp gideceğiz buradan. Senin korkmana gerek yok yani. O korksun.
Ay hayır ya, manyak mısınız? Dövmeyin onu.
Oğlum siz kimi dövüyorsunuz? İkinizi de var ya şamar olanına çeviririm şimdi. Adam olun lan.
Allah Allah, oğlum kızın yanındasın diye havalanma bak. Elimdeki silahı görüyorsun değil mi? Senin üzerinde silah yok. Yani ben senden daha güçlüyüm.
Vay, silahlar çıktı, adamlık bitti zaten. Demek silahına güveniyorsun. Gel bakalım.
Aynen öyle, silahıma güveniyorum. Bir topunu sıkayım da gör şimdi. Al sana.
Aa, ne yapıyorsun sen, manyak mısın, kafayı mı yedin? Niye vurdun beni? Aa, bacağım.
Delirdiniz mi siz? Kafayı mı yediniz? Ne yapıyorsunuz ya? Şehir magandaları. Defolun gidin buradan.
Daha fazla cazırdayacağım mı Kerem komiser? Sen benim biraz tokadımı yesen iyi olacak.
Evet bacağından vurdun. Şimdi gidip onu dövebilirsin. Hadi Efekan.
Oğlum sizin bu yaptığınız adamlık değil lan. Adamlık değil bu.
Bana bak Kerem, adamlığı senden mi öğreneceğiz he? Adamlığı demek senden öğreneceğiz öyle mi lan velet?
Lan senin yaptığın adamlık değil lan. Hem önce vuruyorsun sonra tokatlıyorsun. Cesaretin varsa silah kullanmadan tokatlasaydın. O zaman kim kimi tokatlıyor görürdük. Ben seni döverdim.
Demek ki güç bilekte değilmiş aslanım. Akıldaymış. Önce vurdum sonra tokatlıyorum. Sen de hiçbir şey yapamıyorsun.
Ulan Efekan, tezgaha düşürdün beni. Sevgilimin yanında yapılacak hareketler değildi bunlar. Yazıklar olsun lan sana. Adamlık mı lan bu? Erkekliğe uyar mı lan bu?
Defolun gidin artık buradan. Nefret ediyorum Ne yaptınız Kerem'e ya? İnanmıyorum. Rezil ettiniz onu. Şu haline bakın adamın.
Evet Aslı'cım, sen de bu ezikle sevgili olmak istemezsin artık.
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun? Ne diyorsun sen?
Artık bu adam rezilin teki. Rezil ettik onu. Dayağımızı yedi gözünün önünde. Bir de bununla sevgili mi olacaksın? Ayrıca artık bunun bütün parasına el koyuyoruz. Artık biz zenginiz. Oysa fakirin teki olacak. Yani Kerem komiser fakir, bizse zenginiz. Yani bununla değil bizimle sevgili olsan daha iyi olur. Yani benimle.
Ne? Ne diyorsun ya? Kerem fakir mi kaldı şimdi? Ayrıca sen Kerem'i dövdün. Yani ondan daha güçlüsün. Evet.
Ya defol git şuradan Efekan, yeter artık ya. Aslı beni seviyor. Allah Allah, beni öyle terk edemez. Paranın satın alamayacağı şeyler de var bu hayatta.
Hayır, paranın satın alamayacağı hiçbir şey yok. Aslı polis, bunu bırak, benimle sevgili ol. Bu eziğin teki, sen bunu hak etmiyorsun. Sen daha iyilerini hak ediyorsun, yani beni.
Sen çok güçlüsün. Eğer senin yanında olsaydım böyle kötü bir şey yaşamazdım. Sen adamları döverdin. Ayrıca çok da zenginsin yani. Doğru söylüyorsun. Kerem ise artık fakir ve güçsüz.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım, bu eziği bırakıp bizimle gel.
Tamam olur. Kerem'i terk ediyorum o zaman artık. Yeter.
Ne Aslı, ne diyorsun sen? Gerçekten bu gerçek olamaz ya. Kafayı mı yedin? Ne yapıyorsun? Terk mi edeceksin beni? Ne oluyor ya, ciddi değil değil mi bu? Hayır hayır, durduk yere Aslı beni terk etmiyor. Hayır ya, bu gerçek olamaz. Ciddi değilsin değil mi Aslı? Şaka yapıyorsun. Oyun oynuyorsun bunlara.
Üzgünüm Keremcim ama sen artık ezik bir erkeksin. Ben ezik bir erkekle sevgili olamam. Eskiden güçlüydün ve sevgiliydik. Şimdi ise güçsüzsün. O yüzden seninle sevgili olamam.
Aynen öyle Kerem komiser, artık eziğin tekisin. Seninle niye birisi sevgilisi olsun ki? Eziksin sen. Benim tokadımı yiyen bir ezik. Başka hiçbir şey değilsin. Hiçbir şey. Hiçbir şeysin sen.
Hayır hayır, inanmıyorum buna, bu gerçek olamaz. Aslı, Aslı ciddi değilsin değil mi? İnanmıyorum, vay be Aslı, demek böyle terk edecektin beni. Yazıklar olsun sana be, yazıklar olsun. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Gerçekten de beni terk ediyor Aslı. Beni hiç sevmiyormuş meğerse, direkt terk etti. Ben de vuruldum.
Artık buradan sürüne sürüne hastaneye gidersin. Ezik seni. Oh canıma değsin.
Aynen öyle. Sürünmeye devam et burada Kerem komiser. Biz de Aslı poliste eğlenmeye gidelim.
Defolun gidin buradan, defolun. Bir gün sizden öyle bir intikam alacağım ki gününüzü göreceksiniz. Bu iş burada bitmeyecek. Bu iş böyle kalmayacak. Bittiniz siz.
Ya kapa çeneni ezik. Sen ne yapabilirsin ki? Hadi aşkım Efekan yürü gidelim.
Tamam canım, hadi gidelim hemen.
Hadi abi sür gidelim buradan. Kerem komiseri vurduğumuzu diğerleri görmesin.
Tamam tamam, bas gaza, hadi gidelim hemen.
Oh arabanız da çok lüksmüş. Çok beğendim.
Defolun gidin buradan, defolun. Nefret ediyorum sizden. Nefret.
Muah, güzel sevgilim benim. Güçlü sevgilim benim. Bu anca bizden nefret etsin. Ezik işte. Ezik Kerem komiser. Hadi gidelim.
İnanmıyorum. Aslı Efekan'ı öptü bir de. Gerçekten sevgili oldular. Şaka da yapmıyormuş. Rol de değilmiş. İnanmıyorum ya. Nasıl olur bu? Nasıl? Hayır, hayır. Aslı nasıl yaparsın bana bunu? İnanmıyorum ya. İnanmıyorum. Hayır. Göstereceğim ama ben onlara göstereceğim. Hepinizden intikamımı alacağım oğlum. Bu iş burada bitmez. Beni böyle yüzüstü bırakıp gidemezsiniz. Hiçbiriniz. Göreceksiniz siz. Göreceksiniz.
Oh be, dünya varmış valla. Bir zenginle sevgili olmak ne kadar güzelmiş. Mis gibi havuz başında güneşleniyorum ya. Oh mis yani.
Kızım ben sana dedim, o Kerem eziğini bırak benimle sevgili ol dedim. İyi ki de beni dinledin. Bak mis gibi. Çok mutlusun artık.
Evet evet, o Kerem eziğini iyi ki terk etmişim. Çok iyi oldu böyle. Vallahi harika yani. Onunla ezik ezik sevgiliymişim. Of ne kadar sıkıcıymış ya.
Evet gerçekten çok sıkıcıymış. Şimdi ise benimle mükemmel bir ilişkin var yani. Baksana ne kadar lüks ya. Aa, harika. O yüzden beni asla ama asla terk etmezsin. Hep benimle sevgili olursun değil mi? He?
Ay evet evet, seni asla terk etmem. Seni hep çok seveceğim. Çünkü sen çok zenginsin. Muah, güçlü erkeğim benim.
İşte abi burası. Bu malikane. Burayı yerle bir edeceğiz. Yıkacağız burayı. Burası yerle bir olacak.
He, ne oluyor orada ya? O da ne öyle? O helikopter de nereden çıktı?
İnanmıyorum. Bu helikopteri hatırlıyorum. Kerem'in kardeşi, abisi Kemal'in savaş helikopteri bu. Hayır ya, olamaz. Buraya getirmişler. Ama neden? Neden olabilir ki?
Tabii ki de burayı havaya uçurmak için şapşal kadın. Hepsi senin yüzünden, seni çaldım diye oldu işte. Lan savaş helikopterlerinin olduğunu bilsem seni çalmazdım. Olamaz ya, olamaz. Ne yapacağız biz şimdi?
Vallahi sanırım havaya uçacağız. Bunlar burayı patlatmak için kafayı kırmışlar. Of, ne yapacağız şimdi?
Evet abi, roketler hazır değil mi?
Evet kardeşim, merak etme. Roketler hazır. Birazdan bu ev yerle bir olacak. Roketler ateşlemeye hazır. Ve ateş!
Hayır olamaz, burayı havaya uçuruyorlar. Öldürecekler bizi. Hayır hayır anneciğim çok korkuyorum.
Ya sen çok güçlü bir erkek değil miydin? Durdursana şunları. Allah Allah ya. Hani çok güçlüydün sen.
Lan benim silahlarım var da koskoca savaş helikopterini yok edecek kadar da yok yani. Bunlar fazla güçlüymüş. Benden güçlü bunlar. Bunlar benim boyumu aşar.
Of ya of, ben de seni güçlü bir erkek sandım ama yanılmışım. Hayır.
Bak bak sen şu işe. Burada kimler varmış?
Olamaz. Kerem komiser ve Kemal abi ikiniz benim evime ne yaptınız böyle? Niye patlattınız evimi? He?
Tüm paralarımı çalmıştın değil mi? Şu an Kemal abi içeride paralarımı geri alıyor. Tüm silahlarınıza da el koydu. Artık hepsini, her şeyi geri alıyoruz. Artık eskisi gibi bir hiç olacaksın. Anladın mı beni Efekan? Bütün gücün gitti.
Hayır ya, olamaz, nasıl olur bu? Hayır, bunu yapamazsınız, İzin vermem. Ya savaş helikopteriniz olduğunu bilmiyordum.
Ama vardı işte ve işini bitirdik. Bana bulaşmaman gerektiğini, sizden intikam alacağımı söylemiştim. Ve sen Aslı, senin yaptıklarını da unutmadım. Seni asla geri almayacağım. Böyle ezik ezik yaşamaya devam edeceksin bu adamla. Bu adam şimdi hapse girecek. Sana bakacak kimse kalmayacak. Artık çok fakir kalacaksın Aslı. Sokaklarda sürünmeye alış.
Hayır Kerem, ne olursun yalvarırım. Ben seni gaza getirmek için yaptım bunu. Yoksa ben senin Efekan'ı yenebileceğini zaten biliyordum. Sen buranın en güçlü erkeğisin.
Hayır hayır, olamaz, nasıl kaybettim ben? Ben güçlü bir adamdım, kaybettim.
Ne olur Kerem, ne olur affet beni. Yalvarırım. Ben zaten Efekan'ı hiç sevmiyordum.
Kapa çeneni Miray. Yalan söylüyorsun biliyorum. Aslı, sen tam bir yalancısın. Beni bir daha kandırmana asla ama asla izin vermem, anladın mı? Kandıramayacaksın beni. Asla bir daha kandırmana izin vermeyeceğim. Sokaklarda sürünmeye devam et. Sen de Efekan, hapishanede iyi eğlenceler dilerim. Orası hiç eğlenceli değil çünkü. <laughs>
Hayır olamaz, bu işte burada bitmeyecek Kerem komiser. O hapisten çıkacağım, sonra da senin işini bitireceğim. Bu iş burada bitmeyecek, senden intikamımı alacağım, göreceksin.
Hapisten kaçmanı sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü kaçtığında ben ve yumruklarım seni bekliyor olacağız. Ve çıkar çıkmaz senin ağzını burnunu kıracağım. Hem de öyle böyle değil. Çok fena kıracağım. İnşallah kaçarsın.